Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah nahmeduhu ve nesta'inuhu ve nestağfiruh. Ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidena ve senedena ve mevlana Muhammeden abduhu ve habibuhu ve resuluhu. Sallallahu teala aleyhi ve ala alihi ve evladihi ve ezvacihi ve etba'ihi ve ala hulefaihi râşidîn el-mehdiyyin min ba'dihi ve vuzaraihi el-kâmilîne fî ahdihi, hususan minhum alel-imâm halifeti Resulillahi alel-tahkîk emîril mu'minîn sâdâtina hazreti Ebi Bekr ve Umar ve Osman ve Ali ve ala bakiyeti sahabeti vel qarabeti ve't-tabi'in rıdvanullahi teala aleyhim ve aleyna ecma'in. Amma ba'd. Feya ibadallah, ittakullaha ve ati'uhu. İnnallaha ma'allezîne ittekav vellezîne hum muhsinûn. Kâlallahu teâlâ fil kitâbil kerîm. E'ûzü billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbena iğfir lena ve li ihvanina ellezîne sebekûnâ bil îmân ve lâ tec'al fî kulûbinâ gillen lillezîne âmenû. Rabbena inneke raûfur rahîm. Sadakallahu azîm. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem: İyyâkum vel hased, fe innel hasenete ye'kulul hasenât, fe innel hasede ye'kulul hasenât kemâ te'kulun nârul hataba. Sadaka Resulullah. Muhterem Müslümanlar, insanlarda üstün nitelik ve yeteneklerin yanında arzu edilmeyen bazı huylar da vardır. Bunlardan biri de hasettir. Haset, başkasının sahip olduğu nimeti, mevki ve makamı, üstün vasfı çekememek, ondan alınıp yok olmasını istemektir. Dilimizde kıskançlık ve çekememezlik olarak ifade ettiğimiz haset, İslam ahlak ve adabında kötü ve çirkin huylardan biri sayılır. Hasedin zıttı gıpta ve imrenmedir. Gıpta, kişinin bir başkasının sahip olduğu iyilik ve güzelliklere, nimet ve faziletlere kendisinin de sahip olmayı arzu etmesidir. Bu durum dinimizce makbuldür. Nitekim Resulullah Efendimiz Aleyhisselam şöyle buyurmuştur: Yalnız iki kişiye gıpta edilir. Biri Allah'ın mal verip hak yolda harcamaya muvaffak kıldığı kimsedir. Diğeri de Allah'ın kendisine ilim verip onunla amel eden ve bunları başkalarına öğreten kimsedir. Değerli kardeşlerim, hasedin haram kılınması ve kötü karşılanmasının nedeni hasetçinin dolaylı olarak Allah'ın takdirine karşı koymasıdır. Çünkü insana her türlü nimeti, mevki ve makamı, üstünlüğü ve hayrı veren şüphesiz Allah'tır. O halde bir başkasının sahip olduğu nimetlere haset etmek, ilahi taksime bir hoşnutsuzluk, bir nevi razı olmamaktır. İnsan bilmez ki belki hakkında hayırlı olan yaşadığı haldir. Verilen nimetlerin takdiridir. Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurulmaktadır. Allah'ın sizi birbirinize üstün kılmasına haset etmeyiniz. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de haset etmekten sakının. Zira ateşin odunu yakıp bitirdiği gibi haset de iyilikleri yer bitirir buyurur. Allah her kuluna nimetler ve nasipler, imkanlar vermiştir. Başkalarında olana göz dikmek, onun hasretini çekerek ömür geçirmek yerine herkesin elindekine, kendi emeğiyle kazandığına kanaat etmesi, kıymetini bilmesi kulluğa daha layık bir davranıştır. İslam alimlerinin bir tür ruhi hastalık kabul ettikleri haset duygusu, başkalarının kendisinden üstün durumda olmasına tahammül edememekten kaynaklanır. Bu hal kişiyi bunalıma sokar ve mutsuz eder. Kıskançlık, komşular, kardeşler, arkadaşlar, meslektaşlar arasında maalesef daha çok görülmektedir. Bu hastalığı kendinde gören kimse Allah'a yönelerek <clears throat> ayette öğretildiği gibi hepimizin bildiği Nas suresinde Ve min şerri hasidin izâ hased. Kıskandığı vakit kıskanç kişinin şerrinden Allah'a sığınırım demeli. Haset eden kişi şairin de dediği gibi aslında kendisine zarar verir. Eline nefsinin verip kazma, yoluna kimsenin kuyu kazma. Her ki gayrın yolunda kazdı kuyu, kendi düştü kuyuya yüzü koyu. Aziz müminler, hasetten kurtulmanın ilk çaresi Allah'ın verdiklerine kanaat etmektir. Çünkü kanaatin gönle verdiği zenginlik ne biter ne de tükenir. Nitekim Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kanaat bitmez, tükenmez bir hazinedir buyurur. Hutbemizi Kur'an-ı Kerim'den bir dua ile bitirelim. Allah'ım bizi ve bizden önce gelip geçmiş imanlı kardeşlerimizi bağışla. Müminlere karşı kalplerimizde kin bırakma. Rabbimiz şüphesiz ki sen şefkatli ve çok merhametlisin. Allah Teala en iyi ve en doğruyu söylemiştir. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam kema kâlallahu teâlâ ve tebâreke fil kelam ve izâ kuri'el Kur'ân festemi'û lehu ve ansitû leallekum turhamûn. İnned-dîne indellâhil İslâm. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi hamden kamilin, ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Ta'zimen li nebiyyihi ve tekrimen li fekâmeti şâni şerefi safiyyi. Fekâle azze ve celle min kâilin muhbiran ve âmira: İnna Allaha ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi, sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala alihi kema sallayte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Ve barik ala Muhammed ve ala ali Muhammed kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid.
Muhterem cemaatimiz, camimizin imamı, İmam Hatibi hocamızın bazı söylediği gibi Sofular Kur'an Kursu Ahmet Şemseddin Hatice Sultan Camii'nin ihtiyaçları için sizlerden yardım talep olunacak. Dışarıda soğuğa rağmen şu vaazı hutbeyi dinleyen kardeşlerimizi de hasreten tebrik ediyoruz. Rabbim kıldığımız namazları, yaptığımız duaları, hayır ve hasenatımızı kabul buyursun. İnna Allah ye'muru bil-'adli vel-ihsani ve ita'i zil qurba ve yenha 'anil fahşai vel munkeri vel bagyi ya'izukum le'allekum tezekkerun. Sadakallahu azim. Yüce Allah okuduğumuz ayet-i kerimede mealen şöyle buyurmaktadır. Muhakkak ki Allah Teala adaleti, iyiliği ve akrabaya bakmayı emreder. Hayasızlığı, fenalığı ve haddi aşmayı yasaklar, tutasınız diye sizlere öğüt verir.